Hiç ses gelmiyor. Bir saattir nerede bir bakalım. Buradaymış. Ne yapıyorsun sen burada? Kapımızı kapatmayalım. Neyse, boş ver. Ne yapıyorsun sen burada? Bir saat hiç sesin yok senin.
Şey, resim yapıyorum.
Bir bakabilir miyiz resim kitabına? Bakalım arkadaşlar.
Ama bak bunu yaptım. Bunu yaptım.
Rüya bunu çizmiş. Bakalım arkadaşlar Rüya'nın çizdikleri resme. Bir şey böyle bir şey çizmiş. Böyle bir şey çizmiş.
Bunu hem çizdim, bunu çizdim.
Bir saniye düzelteyim şu.
Hem bunu çizdim.
Tamam bir saniye dur bir. Bir böyle bir şey çizmiş.
Hı?
Burada bir kafa var.
Hem bunu çizdim.
Rüya bir şey değil mi? Bunların hepsi hayvana benziyor.
Ya hem bunu çizdim.
<laughs> Arkadaşlar şuna. Bunlar ne?
Hem bunu çizdim.
Bunu ben yazmıştım.
Senin.
Rüya benim defterimi aldığı için. Bunu da ben yazmıştım. Bakın arkadaşlar yazım ne kadar güzel.
Aa bekle. Bunu da ben çizdim.
Rüyanın defterinden sıkıldım. Gel Rüya seninle bir oyun oynayalım.
Nerede?
Söylüyorum. 1, 2, saklambaç.
Hayır, o çok kötü.
Evet, evet. Ne oynayalım o zaman? Arkada ne var?
Resim talır.
Hayır ya, onu şu an...
O zaman saklama.
Tamam, saklambaç. Kim saysın?
Sen.
Tamam, ben sayıyorum yine ben.
Çünkü en büyük sen.
<laughs> En büyüğü benim. Tamam. Sessiz ol Rüya bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Baştan başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. <laughs> Acaba nerede? Ben hiç göremiyorum da. Görenler var mı? Ben göremiyorum. Aa, burada mı acaba? Bir bakalım. Aa, yokmuş ama ben nerede <laughs> olduğunu göremiyorum. Ben nerede olduğunu cidden göremiyorum ya. Ben nerede olduğunu hiçbir şekilde bulamıyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Bir bakayım perdenin arkasında mı? Aa, burada değilmiş. Aa, bu kız nerede o zaman? Ben hiç göremiyorum. Kesinlikle ben hiç göremiyorum. Acaba resmin içine mi girmiş? Yok. Burada da yok. Ben nereden bulacağım bu kızı ya? Bu kız nerede? Bir bakayım şu koltuğun arkasına. Bir bakayım şu koltuğun arkasına. C E.
Ama bekle. Ben daha koşmamıştım.
Koşsaydın ebe. Sıra sende bakalım, hadi saklan. Hadi saklan bakalım. Say say. Git say, ben kazandım. İtiraz ediyor bir de, haksızlık yok Rüya. Hadi çık bakayım şuradan. Çık çık hadi.
Yok.
Hala itiraz ediyor ya.
Ben nanayla kaybettim.
Hadi.
Görüşte konu.
Sen burada sayma. Bu hile yapar şimdi.
Ama sen de bana sordun, sen de bana sordun.
Ben.
Git beni çabuk buldu, git. Git. Git sen.
Ama sen bakıyorsun.
Gözünü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Hayır. Saklanmadım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Saklandın mı? Ha?
Evet.
Saklanıyorum.
Kamerayı kapatacağım. Be!
Evet.
Aa, burası değil mi? Hemen şaşırdım arkadaşlar. Burada arkadaşlar sesi geliyor birbirine. O yüzden hemen şöyle bu duvara sayacağım. Kapıyı kapat. Kapıyı da kapatalım. Hemen şöyle buraya geçmek istedim. Buraya geçeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklamayan ebe. Şu geçen zor açılıyordu. <laughs> Ya ben ne yapacağım? Bu kız nerede? En iyisi şu koltukların arkasına bir baksam iyi olur.
Ah! Ama yine koşma.
Koşsaydı. Ebe. Ebeledim. Ebe. Say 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 say.
Evet, ben de sen.
Say hadi say. Rüya şımarma.
Ben ebeledim.
Hadi git.
Ben ebeledim.
İlk ben ebeledim. Say hadi.
Ben.
Git oraya, seni göreceğim.
Ama ben açamıyorum ki zor.
Tamam, ben kapatmayacağım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Nereye saklanacağım? Ben nereye saklanacağım? Hiçbir yer bana göre değil yani arkadaşlar. Her yerden görünüyorum. O kadar bir öyle bir boya sahibim ki.
Sen nerede?
Hayır.
Buraya girsem bir zahmet görün Rana derler. Ben nereye gireceğim kız? Kız buraya sığsam iyi olur aslında ama hemen şu koltuğu çekeceğim bir saniye. Arkadaşlar koltuğun arkasına girdim. Hiçbir şekilde çekemiyorum. Hemen böyle kaldım.
Neredesin?
Geldi ben ne yapacağım? Aa, kolum çok acıyor. Geldi. Beni gördü ama çıkamıyorum. Aa, çıkamıyorum.
Evet.
Böyle kaldım.
Ebeledim.
Ben burada sıkıştım.
Ebeliyorum seni.
Çıkamadım. Bir saniye.
Ebeledim. Evet.
Haksızlık ama. Gel.
Ebeledim.
Gel baş pozisyona geç, buraya dur.
Ebeledim.
Baştan ebele, baştan ebele. Ay düştüm. Baştan ebele bekle. Buraya gel. Ben buradayım, sen oradasın. Geç burada dur. Burada burada. Eski yerinde dur. Hayır eski yerinde burada dur. Koltuğun arkasında dur, ben de buradayım hadi. 1, 2, 3.
Ay, evet, haşasıydı.
Ebe. Tamam senin boyun yetiyor mu orası? <laughs> Ebe.
Hayır, böyleydi.
Tamam sayıyorum hadi geç. Haksızlık. Neyse ya bu oyun oynamıyorum. Bu oyun oynamıyorum. Ben.
Ebeledi, ebeledi.
Dur aklımda çok güzel bir oyun var.
Kurban olayım. <laughs> Kurban olayım. Ebeledi, ebeledi.
Hayır daha güzel bir oyun var aklımda.
Ama ebeledi. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Sonra sonra. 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 Sonra.
Hayır şimdi.
Belki aklımda bir oyun var. Şimdi ya ben 1, 2, 3, 4 diyeceğim sen. Bak ben 1 diyeceğim sen 2 diyeceksin. Ben 3 diyeceğim sen 4 diyeceksin. 5 diyen kaybeder, tamam mı?
Ne?
5 diyen kaybeder.
1,
5 diyen kaybeder, tamam mı? 1, 2.
2, 4.
Hayır Rüya sayı sayacağız. Ne tamam. Neyse. Rüya bunu bilmiyormuş. Ne oynayabiliriz?
Ama sadece ben...
Ha buldum. Hani o vardı ya renk bulmaca. Onu oynayacağız. Şimdi arkadaşlar birimiz buraya oturuyoruz.
Hayır.
Şimdi ben 10 saniye içinde bir renk söylüyorum.
Hayır.
O 10 saniye içinde o rengi bulamazsa
Ama bir tek değil. Bir tek olmaz.
olur olur bir kere diyelim. Hadi bak ben bir renk düşüneyim. Turuncu tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rüya gıcık arkadaşlar. Rüya yanlış bildi. O turuncu değil, o turuncu mu?
Ben daha bir şey söylemedim.
Bu turuncu mu? Bu turuncu mu?
Ben daha bir şey söylemedim.
Şurada nedir Rüya Allah aşkına, bu turuncu değil mi? Ha Rüya gidi arkadaşlara yaptığımız salıncağı göstersene. Hani biz bir tane salıncak yapmıştık ya. Böyle sallanıyordu.
Hayır biz yapmadık. Biz aldık.
Ben yaptım. Benim yaptığım var ya. Salıncak var ya o. Burada mı? Evet.
Evet. Bak bacakta.
Arkadaşlar bakın tuk tuk sorumuz öldü.
Evet bacak.
O rahmet eyledi onun sopası burada. Rüya kırdı bunu arkadaşlar.
Rüya sukuşimizi de göster. Sukuşimizi de göster. Arkadaşlar burası biraz dağınık olduğu için gösteremiyorum.
Sukuşum nerede?
Arkadaşlar benim küçüklüğüme bakın, o da benim küçüklüğüm.
Nerede sukuşumuz?
Rüya ile çok benziyoruz. Hem burada benim sukuşim.
Sukuşumuz
Orada ya.
nerede?
Telefon. Telefon sukuşi. Ya burayı çok dağıtmışsın Rüya ya.
Yok.
Topla şunları bir.
Anne belki az slime.
Slime'ı.
Slime biraz.
Tamam. Çek bunu ilk önce burayı toplayalım. İlk önce burayı toplayalım. Arkadaşlar Rüya burayı çok dağıttığı için. Oyuncaklarını topla, hepsini buraya geri koy. Hepsini geri koy buraya. Bakın arkadaşlar oyuncağı ben yaptım.
Hayır slime oynayalım.
3D kalemi. Tamam. Getir bir. Bunları bir kaldır. Topla öyle. O squishy'yi ver bakayım bir göstereyim arkadaşlara. Arkadaşlar şu squishy'ye bakın. <laughs> Çok güzel iPhone 17 Rüya yapmış. Tamam.
Ne?
Yok bir şey. Bunlar. Ay şunları da koyalım içine. Bu salıncak kalsın böyle burada. Çok güzel duruyor. Ha, kaydırağımız da vardı. O nerede? Arkadaşlar bu da kaydırak. Bu arkasında böyle bir merdiveni var. Bu da bir kaydırağımız.
Wow, yengi değişik.
Böyle bir kaydırak. Ben yaptım arkadaşlar. Hepsini ben yaptım.
Baksana.
Bakayım arkadaşlar Rüya slime burada. Bir ver bakayım ben oynayayım birazcık. Bakın şöyle.
Ben arkadaşlar size bir tane deney göstereyim.
Rüya içindeki ne? İçindeki ne Rüya?
Kalem ucu.
Rüya.
Kalem.
Arkadaşlar içine pastel boya atmış.
Arkadaşlar size bir tane deney.
Getir ben bir.
Arkadaşlar.
Aa dur kapı çaldı. Arkadaşlar Rüya bir şey deneyecekmiş bir. Arkadaşlar bunun slime çok sıvıydı.
Ay peki.
Arkadaşlar Rüya'nın slime çok sıvıydı. Yani ben kendim için yapmıştım. Sonra Rüya dedi ki yok ben istiyorum ben istiyorum diye evde resmen kolası çıkardım. Ben de ona verdim katılaştırıp. Çünkü eline yapışıyor arkadaşlar. El o kadar sıcak ki.
Bebe.
Ya arkadaşlar ben böyle böyle yaptım. Tadı böyle çok güzel uzuyor. Ay koptu. Bakın sıvı aslında.
Al.
Bakın sıvı ama tek elimle yapamıyorum. Rüya beni çekebilir mi? Onu da bilmiyorum.
Evet. Çekelim, çekelim.
Çek. Evet arkadaşlar Rüya sakın hiçbir şekilde elleme yoksa kamerayı kapatırsın. Şimdi arkadaşlar bakın ben şimdi ne kadar güzel bir açı yapacağım. <laughs> Rüyadan korkuyorum şu an beni çekmiyor diye. Elleme sen bir şey bakın arkadaşlar. Rüya içine. Tamam bir dur bir dur elleme. Onu el bırak istemiyorum bakın.
Al. Slime.
İstemiyorum.
Al slime.
Şöyle sen sesi dinle, sesi dinle, sesi dinle. Sessiz ol. Çok güzel yapmış.
<laughs> Arkadaşlar sıra ben deneyeceğim.
Ay ay ay.
Arkadaşlar sıra ben deneyeceğim.
Ay üzerine bir şey yapışmış.
Arkadaşlar
Çekirdek yapışmış üzerine.
şimdi ben deneyeceğim.
Dene bakalım.
Nasıl yapıyoruz?
Evet öyle öyle evet öyle öyle öyle. Arkadaşlar slime videosu isterseniz yorumlara yazın. Oy dur sesi değil. Ben yapayım ben yapayım ben.
Peki, bir deneyeyim.
Ha.
Sonra sen de yapalım.
Tamam hadi yap bakalım yap hadi yap.
Yapayım. Bir daha sen de yapayım.
Dur dur ben.
Ben sana yapacağım.
Tamam yap bakalım.
Ben sana yapayım, sana vereyim sen cidden.
Tamam.
Peki vereceğim.
Rüya tutamadı aslında. Tamam ver. Tamam bırak bırak bırak.
Peki. Ah.
Benim yaptığım daha güzeldi.
Bir de ben yapayım.
Bir de.
Bana bir parça ver.
Sıra benim yaptığımda.
Bana bir parça.
Tamam. Bana küçük parça ver.
Peki, peki.
Ya dur, ben bunu istiyorum.
Peki.
Ya ben bu kadar parça istiyorum.
Peki. Ver.
Ya ben bunu istiyorum.
Ver orada.
Tamam arkadaşlar, bu kadar video yeterli.
Hayır.
Bitti ama süremiz bitti. Süremiz bitti. Süremiz doldu. Süremiz doldu Rüya.
Benim bir de açayım. Benim birazcık yapacağım.
Arkadaşlar Rüya bir tane baloncuk yapmak istedi. Yapsın, görüşürüz. Süremiz doluyor çünkü.
Peki.
12 dakikadır Rüya'nın şeylerini dinliyoruz. Tam öyle aç, öyle aç, öyle daha güzel oluyor, öyle daha güzel oluyor. Öyle yapma. Dinlemiyor ki. Burada slime parfüm kokuyor. Bir ara abim dedi ki Rüya sen benim parfümümü sıktın. <laughs> Ver.
Bak.
Tamam.
Sen de yapayım.
Yapma yapma. İstemiyorum. Hadi.
Korkuyorum çıkar.
Hadi Rüya.
Peki.
Tamam o zaman bitti arkadaşlar videomuz. Bugün sizlerle bitti, her şeyi yaptık. Bak Rüya bir sürü kalmış.
Şimdi hepsini anneye söyleyeceğim. Hepsini anneye söyleyeceğim.
<laughs> Beni tehdit ediyor. Neyse. Abone olmayı, like atmayı, zilini basmayı.
Anne! Anne!
Hoşça kalın.